Galatasaray'dan son dakika teklifi. Cimbom'un Juventus forması giyen Leonardo Bonucci'yi transfer etmek için girişimlerde bulunduğu öğrenildi. İtalyan basınında yer alan habere göre savunmada sıkıntı yaşayan Sarı Kırmızılar o bölge için transfer görüşmelerini sürdürürken flash bir isim gündeme geldi. Galatasaray'ın yeni sezonda Juventus formasıyla sadece 102 dakika süre alabilen Leonardo Bonucci'yi transfer etmek için girişimlere başladığı öğrenildi. Geçen sezon yaşına rağmen 35 maç oynayan ve 5 gol atan yıldız savunma oyuncusunu Juve teknik patronu yeni sezonda rotasyon oyuncusu olarak düşünüyor. Bu durum Galatasaray'ın elini güçlendirse de İtalyan devinin olası bir ayrılık sonrası takviye yapamayacak olması transferin önündeki en büyük engel olarak duruyor. Sarı Kırmızılar kısa süre içinde resmi teklifini Juventus'a iletecek. İtalyan basını ise Leonardo Bonucci'nin Galatasaray'a transfer olduğunu ima ederek yıldız oyuncuya yeni kulübünde başarılar diledi. İtalyan ekibi Udinese'nin Sacha Boey ısrarı sürüyor. Kadrosunu yıldız isimlerle güçlendiren sarı kırmızılı ekipte bazı isimlerin de ayrılması gündemde. O isimlerden birisi de Sacha Boey. İtalyan ekibi Udinese'nin genç oyuncu için ısrarı devam ediyor. İşte ayrıntılar. Galatasaray'da sezon başından beri takımdan ayrılması gündeme gelen yıldız futbolcu için İtalyanların ısrarı devam ediyor. 21 yaşındaki sağ bek İtalya Serie A ekibinin radarında. Udinese transferi sonuçlandırmak için Cimbom'la temas halinde. Bu transfer için İtalyan ekibinin bir hayli istekli olduğu iddia edildi. Takvimin derlediği habere göre Brandon Soppy ile yolları ayıran Udinese kadrosunu Boey ile güçlendirmek istiyor. Genç yıldızla ilgili kararın bu hafta verilmesi bekleniyor. Geçen sezon Galatasaray formasıyla 19 maçta forma giyip bir gol atan, sakatlıklar sebebiyle uzun süre formasından uzak kalan Sacha Boey sezon öncesi yurt dışı kamplarına götürülmemişti. Genç yıldız geçen yıl Fransa Ligi ekiplerinden Rennes'den 1 milyon 150 bin euro bonservis bedeliyle transfer edilmişti. Rogon menajerliğin oyuncusu olan ve güncel piyasa değeri 4 milyon euro olan Boey'in hem Kamerun hem de Fransa pasaportu bulunuyor. Marcao referans oldu. Sevilla Galatasaray'ın yıldızını transfer ediyor. Transfer sezonunda kadrosuna kattığı yıldız isimlerle Süper Lig'de yeni sezona iyi bir giriş yapan Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Sezon başında başarılı stoperi Marcao'yu Sevilla'ya gönderen Sarı Kırmızılar'da bir yıldız daha kayıyor. İspanyol ekibi Marcao'nun da referans olduğu yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için harekete geçti. Sevilla devre arasında Cimbom'un kapısını çalacak. Defansta problem yaşayan İspanyol ekibine ilaç gibi gelen Brezilyalı stoper sakatlıktan yeni çıkmasına rağmen ikili mücadelelerde rakiplere geçit vermedi ve 7.3 rating alarak sahanın en iyi performans gösteren ikinci oyuncusu oldu.
Sevilla Sportif Direktörü Monchi sezon başında Marcao'dan sonra Danimarkalı savunmacı Nelsson'ı da istemiş ancak Galatasaray'ı ikna edememişti. Hem Nelsson'ın yükselen grafiği hem de Sevilla'da Marcao'nun performansı Monchi'yi harekete geçirdi. Tecrübeli sportif direktörün Ocak ayında Cimbom'un kapısını tekrar çalacağı belirtildi. Yunus Akgün imzayı atıyor. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray'da çalışmalar devam ediyor. Sarı Kırmızılar genç yıldız Yunus Akgün ile sözleşme yenileyecek. Yunus'un 2024 yılı Haziran ayında bitecek sözleşmesi en az 4 yıl daha uzatılacak. İşte alacağı maaş. Galatasaray'da iç transfer görüşmeleri devam ediyor. Victor Nelsson'ın sözleşmesini yenileyen Sarı Kırmızılı ekip Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu ile de büyük oranda anlaştı. Yönetim bu hafta Yunus Akgün'ün temsilcileriyle masaya oturacak. Aylık 70 bin lira maaşı ile takımın en az kazanan isimlerinden olan Yunus Akgün'e yıllık 15 milyon liraya yakın ücret önerilmesi bekleniyor. 2000 doğumlu genç yeteneğin 2024 yılı Haziran ayında bitecek sözleşmesi en az 4 yıl uzatılacak. Yaz transfer döneminde Amerika'dan 7 milyon euroluk teklif gelen Yunus Akgün'ü Avrupalı scoutlar da takip ediyor. Bu sezon futbolu eleştiri alsa da teknik direktör Okan Buruk genç yıldıza güveniyor ve kendisini göstereceğine gönülden inanıyor. Geçtiğimiz sezon Adana Demirspor formasıyla harika bir performans sergileyen genç yıldız şu ana kadar 8 haftada gol atamazken sadece bir asist yaptı. Ancak istatistikler Yunus Akgün'ün aslında çok iyi bir grafik çizdiğini, sadece bunun skora yansımadığını gösteriyor. Milli futbolcu sağ kanat oyuncuları dikkate alındığında ligin en iyilerinden birisi olmayı başardı. Yunus maç başına 18 şut pası, 36 başarılı dribling, 46 başarılı atak aksiyonu, 3.46 asist beklentisi, 8 isabetli kilit pas, 131 3. bölgeye isabetli pas ve 46 kazanılan ofansif birebir istatistikleriyle zirvede yer aldı. Okan Buruk'un yıldız oyuncunun performansından çok daha memnun olduğu gelen bilgiler arasında. Galatasaray'da son dakika Cristiano Ronaldo transferi gelişmesi. İngiliz ekibi Manchester United'da mutsuz günler geçiren yıldız oyuncunun adı Sarı Kırmızılarla anılıyor. Hatta Avrupa basını konuya geniş yer ayırmış ve Galatasaray'ın Ronaldo'ya olan ilgisinden bahsetmişti. Sarı Kırmızıların yöneticisi Mehmet Cibara da konuyla ilgili olarak Galatasaray'ın her futbolcuyu alabilecek kapasitede olduğunu söylemişti. Cibara, Ronaldo mu olur başkası mı olur bilmem ama yıldızların tepkileri olumlu oluyor ve Galatasaray'ın tarihi böyle oyuncularla dolu ifadelerini kullanmıştı. 37 yaşındaki futbolcuyla ilgili Almanya'dan da resmi açıklama geldi. Bayern Münih CEO'su Oliver Kahn, Portekizli oyuncunun transfer durumu ile ilgili flash bir itirafta bulundu. İngiliz basınında yer alan habere göre Kahn, Cristiano Ronaldo'yu transfer etmek için görüşmelerde bulunduklarını açıkladı. Kahn, yaz transfer döneminde Ronaldo'nun Manchester'dan ayrılıp Bayern forması giymeye sıcak baktığını söyledi. Kahn, kulüp içinde Ronaldo'yu transfer etmeyi tartıştıklarını ancak olumsuz yönde karar çıktığını açıkladı.
Efsane isim, ancak tabii ki Ronaldo gibi süper yıldızlar dikkat çekmede önemli bir faktör diyerek Ocak ayı içinde kapıyı aralık bıraktı. Ronaldo bu sezon Premier Lig'de 9 maça çıktı ve 1 gol 1 asistlik performans sergiledi. Dünyaca ünlü ismin güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro olarak belirlenmiş durumda. Ronaldo'nun Manchester United ile olan sözleşmesi 2023 yılında sona eriyor. Galatasaray'dan Rıdvan Yılmaz bombası. Galatasaray sezon başında Beşiktaş'tan Rangers'a transfer olan Rıdvan Yılmaz'ı listesine ekledi. Yönetimin Ocak ayında kiralama teklifi yapmayı planladığı ifade ediliyor. Galatasaray ligin ilk haftalarında zorlu fikstüre rağmen başı çekmeyi başardı. Ancak Sarı Kırmızılar 3 yerli krizi nedeniyle sıkıntı yaşıyor. Teknik direktör Okan Buruk bir yandan takım içinde bu probleme çözümler ararken bir yandan da bazı transfer planlamaları yapıyor. Takvimin haberine göre transfer komitesi ve Buruk arasında yapılan son görüşmede Rıdvan Yılmaz'ın ismi masaya geldi. Milli sol bek sezon başında Beşiktaş'tan Rangers'a transfer olmuştu. Ancak genç yıldız şu ana kadar İskoçya'da umduğunu bulamadı. Rangers formasıyla bu sezon yalnızca 3 resmi maçta görev yapabilen Rıdvan Yılmaz 30 Ağustos'taki Queen of the South karşılaşmasından bu yana süre alamıyor. Galatasaray yönetiminin 21 yaşındaki futbolcunun durumunu yakından takip ettiği belirtiliyor.